Başta şunu belirtmek isteriz ki sizlere aktaracağımız tamamen gerçek olan bu hikayedeki kişilerin isimleri gizli tutulmuştur. Bizlere anlatılan bu gizemli hikayeye en ufak bir katkımız olmadığının altını çiziyoruz. Sizlere aynen bize anlatıldığı gibi nakletmekteyiz. Bu yaşanılan olay izlediğimiz korku filmlerine konu olacak cinsten ve inanın belki de daha gizemli. Hikayemiz doksanlı yıllarda Kütahya'da geçmekte ve bir erkeğin sebep olmasıyla bir kızın başından geçen korkunç olayı konu edinmektedir. Bahsi geçen erkek tek taraflı olarak büyük bir aşk yaşamaktadır. Fakat bu aşkına cevabı kızdan alamadığı için huzursuzdur. Erkeğin hırsı, kızın ise onu istememesi genç adamı bir takım işler yapmaya iter. Erkek belki annesi, belki akrabaları, belki de çevresindeki diğer kişiler vasıtasıyla yanlış yaptığını düşünmeden sadece benim olsun diye masum kıza kaçırma büyüsü yaptırır. Bunu bir muska halinde kızın oturduğu evin toprakla temas eden bir yerine gece yarısı ile sabah ezanı vakti arası gömer. Böyle söylenmiştir çünkü. Büyüye göre gömdüğü günün iki hafta sonrası muska etkisini gösterecek, erkeğin istediği olacak ve kız en sonunda erkeğe kaçacaktır. Ama işler hiç de planlandığı gibi gitmez. Tam tersi bir duruma döner ve çok sıra dışı bir olay yaşanır. İlk birkaç gün pek etkisi görülmemesine rağmen daha sonraki günlerde iyiden iyiye hissedilmeye başlar. Kız çok tuhaf hareketler sergilemeye, bazen sebepsizce gülmeye ve aniden ağlamaya başlar. Kendine geldiğinde ise aile içerisindeki kişilere yerlere basmayın, hayvan pislikleri var der. Ayrıca pencereleri kapalı tutun, birileri bana bakıyor, yüzleri karmaşık birileri diye ısrar eder. Kendi kendine İbranice sayılar saymaya başlar. Neler olduğunu sorduklarında bana bunları o öğretiyor diyerek tavanı gösterir. Artık aradan on gün geçmiş ve sadece dört gün kalmıştır. Ailesi de iyiden iyiye korkmuştur. Kızları çok garip hareketler sergiliyor, başka dilde konuşuyor ve muskanın gömülü olduğu bahçeye bakıp saatlerce dikiliyor. Özellikle büyüye göre gece yarısı ve sabah ezanı arasında bu nöbetler çok daha şiddetli geçiyordur. O gecelerden birinde kız yatak odasına gider ve annesinin başı ucunda durur. Annesini uyandırır ve oturma odasına getirir. Anne, fısıltıları duyuyor musun der tavana bakarak. Sen çok güzelmişsin, sana sahip olmak istiyorlar der ve bir anda annesinin yüzüne değişik bir dilde bağırır. Annesi hızla odaya gidip kapıyı kilitlemek için yerinden kalkar fakat az önce oturma odasında olan kızı odanın penceresinden kendisine bakmaktadır. Anne korku ile dua okumaya başlar. Başladığında ise sanki deprem olurmuşçasına evin her köşesinin sallandığını fark eder. Bir müddet devam eden hadiseden sonra kızının sakinleştiğini fark eder ve onu odasına kadar büyük bir korku ile götürür. Kızını yatağa yatırır ve kendisi de yatmak için ayrılır. Fakat her şey bitmiş değildir.
Kız odanın duvarlarından kan süzüldüğünü, sonra kuruduğunu ve daha sonra kanlı ayak izlerinin duvarlarda, tavanda gezindiğini görür. Büyü yapan çocuğun silüetini görür. Hemen ardından sanki köpeklerin didişmesindeki gibi hırıltılı sesler duymaya başlar. Bir anda oda çok parlak bir şekilde aydınlanır. Kız yatağından biraz havaya yükselir ve geri iner. İşler çığırından çıkmıştır. Ve sonunda sabah olur. Geceye az buçuk uyku ile geçiren kız kendisine gelmiştir. Olaylar yüzünden tüm aile korku içinde kalır. Babası cami imamıyla konuyu konuşur. İmam ona bir köyde çok büyük bir hoca olduğunu, bu tarz olaylara müdahale ettiğini ve çok faydalı olacağını söyleyip adresini verir. Vakit kaybetmeyen baba kızı ve karısı ile yola çıkar. İlerledikçe bir karışıklık görürler. Yolda kaza olmuştur. İnerler ve yardıma ihtiyaç var mı yok mu diye sorarlar. Bu sırada kız ortadan kaybolur. Çok geçmeden kızın biraz ilerideki ağacın altında bir çobanla konuştuğunu görürler. Yanına giderler ve çoban, "Bu kız hasta, bunu derhal geldiğiniz yere, şehre, hastaneye götürün" der. Anne anlam veremeden kızını arabaya götürmeye çalışırken bir anda arkasına bakar ve ortada ne çoban ne de sürü vardır. Anlaşılacağı üzere bu, hocaya gitmelerini istemedikleri için cinlerin onlara oynadıkları bir oyundur. Nihayet hocanın evine gelirler. Hoca dertlerini dinlemeye başlar. Anne anlattıkça kız sanki acı çekiyormuş gibi ezilip büzülür. Hoca olayın ciddiyetini anlamıştır. Birine seslenir. Kapı açılır. İçeriye bir kız çocuğu girer. Hocaya doğru eğilir. Sonra kıza kendisiyle gelmesini söyler. Kız hiç itiraz etmeden kalkar. Durumu soran anne hocadan, "Merak etme, ona burada dokunamazlar. Peşinde gittiği kişi onu korur" cevabını alır. Dinlediklerinin gerçekten çok değişik olduğuna karar veren hoca bir yandan ne yapabileceğini düşünür. Zira bu olayı gerçekleştirenler çok kudretli ve çok acımasız olabilirler. Öyledirler de. Hoca kapıya doğru bir kez daha seslenir ve içeriye girene bir toplu iğne verir. Kulağına da bir şeyler fısıldar. Hocanın yardımcısı iğne ile sanki kan alır gibi ince bir delik açar ve kızın saçından bir tel koparır, hocaya getirir. Hoca bunları bir kase içine koyar. Küçük kağıtlara Arapça ya da İbranice bir şeyler yazdıktan sonra yakıp kaseye atar. Bir müddet gözlerini kapatan hoca geri geldiğinde konuşmaya başlar. Kızımıza kaçırma büyüsü yapılmış, muska şekline getirilip bahçenize gömülmüş der ve devam eder. Ama birkaç harfi eksik olduğundan büyü tutmadığı gibi ızdıraplı bir süreç başlamış. Sizlerin o eve gitmesi uygun değildir. Bir akrabanızın yanına yerleşin. Ben de sizin eve yerleşeceğim. Fakat bu iş uzun sürebilir diye de telkin eder.
Başka çareleri olmayan aile bunu kabul eder. Hocanın hazırlanmasını bekleyip yola çıkarlar. Yolda kız ara ara yine o gecelere dönse de hocanın ilmiyle, okuduğu dualarla nihayet evlerinin önüne gelirler. İşler artık yoluna girecek mi derken eve ilk adımını atan hocanın burnundan iki damla kan süzülür. Başı döner ve burnuna lağım kokusu gibi kokular gelmeye başlar. Fısıltılar eşliğinde birkaç kelime duyar gibi olur ama tam net anlayamaz. Daha sonra biraz kıkırdama ve hırlama duysa da nasıl davranacağını bilir. Eğer teslim olursa bir daha geri dönüşü yoktur. Evin içinde gezen hoca salona geçer. Hazırlık yapmaya başlar. Akşam ezanı okunmuştur. Yeryüzü artık onların himayesindedir. Hoca deprem olmuş gibi bir sallantı hisseder. Şiddetli bir ses duyar. Duvara doğru baktığında sanki balyoz darbesi inmiş gibi bir oyuk görür. O oyuktan irin akmaya başlar. Kapkara iz şeklinde dumanlar odayı sarar. Camlardan biri kırılır. Hoca diğer olaylarda yaptığı gibi üstüne beyaz çarşaf kapatır ve dua etmeye başlar. Tamamen zikir halindeymiş gibi dua eder. Aradan geçen zamanı kestiremez ve çarşafı açtığında görür ki ne oyuk var ne de cam kırılmıştır. Evden uzak tutulmak istendiği için bir oyun oynanmıştır kendisine. Durumun diğer vakalardan çok daha ciddi boyutlarda olduğunun farkına varan hoca muskayı bulmaya karar verir. Kalkar, abdest alıp istihareye yatar. Rüyasında bir bahçe görür ve bir çiftçi de erik ekiyordur. Tam yaklaşacağı sırada hava birden kararır. Çiftçi dehşet verici bir hal alır. Sureti değişir. Saçları yere kadar uzar. Elleri ince uzun bir hal alır. Gözleri büyür. Sonra birden boyu küçülmeye başlar ve en sonunda kazdığı oyuktan içeri girer. Hoca tam yaklaşacakken uyanır. Sabah ezanı okunuyordur. Bir abdest daha alıp namazı eda ettikten sonra rüyayı yorumlamaya başlar. Dışarı çıkıp bahçeye girer. Bakar ki kurumakta olan bir erik ağacı mevcut ve rüyasındaki çiftçi tam da oraya erik dikmeye çalışıyordur. Durumu anlar. Elleriyle toprağı kazmaya başlar. Etrafı deriden sarılmış bir cisim bulur. İşte bu muskadır. Açmak için uğraşırken bir yılanın tıslamasıyla yere bakar. Yılan kafasını kaldırmış kendisine bakmaktadır. Hemen eline ilk gelen taşa davranır ve yılanı öldürür. Çünkü bu muskanın bekçisidir. Eve gelir, muskayı açar. Bakar ki dediği gibi büyünün kelimeleri yanlış yazılmıştır. Kağıdı yanında getirdiği kasenin içine koyup bir avuç toprakla yakar. Bu arada artık vakit kalmamış, on üçüncü gün olmuştur. Hoca o gece kafasını yastığa koyar. Dışarıdan gelen çıtırtıyla irkilir ve cama koşar. Kuruyan erik ağacı çıra gibi yanmaktadır. Olayların artık son bulacağını zannederken bunun olması daha hiçbir şeyin bitmediği anlamına gelmektedir. Arkasını döner dönmez kendisine şiddetli bir şeyin çarptığını hissederek yere düşer. Gözünü açtığında ezan okunmuş, gün doğmuş ve artık on dördüncü gün olmuştur. Son gündür bu ama hocanın da oynayacağı son bir kozu vardır.
Hoca daha evvel kendisine hocasının öğrettiği son kozu olan en büyük ilmini sergileyecektir. Bu ilme göre bu şeytani varlıklarla manevi bir savaş içerisine girmesi gerekmektedir. Bu ancak onlar kadar güçlü varlıklarca mümkündür. Peki nasıl? Sevgili izleyenler, olayın en ilginç kısmı burası. Bu ilme göre geçmişteki alimlerin, evliyaların, şanlı komutanların, büyük muharebelerde şehit düşmüş askerlerin ruhlarını Allah'ın izniyle kendisine ve bu masum aileye yardım etmeye çağırır. Artık savaşta taraflar eşitlenmiş, sayıca üstünlük bitmiştir. Küçük evde büyük bir çarpışma başlamıştır. Çok büyük manevi bir savaştır artık bu. Hoca ve yardıma gelen kutlu varlıklar bu kez şeytani tarafın kazanmasına müsaade etmeden on dördüncü günün sonunda tüm belayı ve musallatı evden def eder. Filmlerden gördüğümüz senaryonun aksine bu kez Rahmani taraf galip gelmiştir. Sıra kızdaki belayı def etmeye geldiğinde hoca aileyi eve gelmeleri için arar. Bir müddet sonra aile eve gelir. İçeri giren kız yerde cesetler olduğunu söylemeye başlar. Etrafın harap olduğunu, duvarlarda kan lekeleri olduğunu ve yerde irili ufaklı varlıkların yattığını söyler. Hoca durumu aileye kızın galip gelen tarafı gördüğünü ve korkulacak bir şeyin olmadığını söyleyerek açıklar. Bir müddet kızı tedavi eden hoca evde kaldığı süre zarfında yaptığı muskaları evin çeşitli yerlerine asmalarını ve bir tanesini de kızın takmasını ister. Artık iş tamamıyla bitmiştir. Hikayemiz burada son buluyor. Merak edenler için bu ailenin daha sonra başka şehre taşındığını duyduk. Kızın gayet sağlıklı bir hayat sürdüğünü ve hatta evlendiğini söyleyenler bile var. Hocanın akıbeti ise bilinmiyor. Olaydan sonra köyüne dönmemiş ve hiç görülmemiş. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.